Merhaba dostlar. Rüyada lahana görmek nasıl yorumlanır? Bundan bahsedeceğim size. İnşallah. Rüyada lahana görmek sıklıkla ele alınan rüyalardan, konulardan bir tanesidir. Kardeşler, kimi yorumcular rüyada lahana görmekle alakalı rüya sahibinin büyük başarılar elde edeceğini ifade etmektedirler. Bir yoruma göre rüyasında lahana gören kimse hayatının değişmesi anlamında böyle büyük işlere girişeceği, sonrasında hayatının yönünün, yaşantısının böyle iyi anlamda değişeceğini ifade etmekteler. Böyle bir rüya gördüyseniz <coughs> kariyerinizin daha başlarında elde ettiğiniz başarılarla bütün hayatınızın kolaylaşacağını söylemek zannediyorum yanlış olmaz. Kimi yorumcular lahana görmek rüyasını daha çok olumsuz bir alamet olarak ele almışlardır. Bu doğrultuda lahana böyle merhametsiz ve kaba bir kimseyi temsil eder şeklinde efendim tabir edilir. Rüya sahibinin çalışma hayatında son derece anlayışsız bir işverenle karşılaşması ve bu yüzden çeşitli sorunlar yaşaması muhtemeldir diyebiliriz. Rüya tabircileri bu tür bir rüya gören kimseleri böylesi insanlara karşı dikkatli ve temkinli bir biçimde yaklaşması yönünde tavsiyelerde bulunurlar. Rüyada lahana sarması gördüm hocam diyor. Lahana sarması genelde hayra yorulan bir rüyadır. Kardeşler, lahana görmekle benzer bir biçimde lahana sarması görmek de öncelikle başarılı olunacak büyük işler şeklinde tabir edilir. Bu doğrultuda rüya sahibinin oldukça parlak bir kariyere sahip olacağını ve ciddi manada kazançlar elde edeceğini, mal mülk sahibi olacağını ifade ederler. Dolayısıyla rüya kişinin çalışma hayatıyla alakalı olumlu gelişmelerin müjdecisidir değerli dostlarım. Buna ek olarak lahana sarması görmek rüya sahibinin daima kötülüklerden, belalardan uzak kalacağı anlamında tabir edilmektedir. Bu bakımdan rüya sahibinin hayatındaki kötü alışkanlıkları olan insanlardan uzaklaşacağı, son derece düzgün bir kişiliğe sahip olacağı varsayılır.
Benzer bir biçimde rüya helal kazanç ve ahlak bakımından üstün bir karakterin de simgesi olarak değerlendirilir. Rüyada lahana turşusu görmek rüya yorumcularının büyük çoğunluğu tarafından lahana turşusu olumsuz bir rüya olarak, yani çok böyle hayra yorulmayan rüyalardandır şeklinde ifade edilir. Bu doğrultuda rüya sahibinin hayatında böyle karakteristik olarak kötü niyetli insanların var olması muhtemeldir. Bu sebeple görülen lahana turşusunu bir çeşit uyarı olarak değerlendirmek ve etrafınızdaki kötü niyetli insanlara karşı tedbir almak gerekir değerli kardeşlerim. Rüyada lahana tarlası görmek genellikle bolluk ve bereket şeklinde tabir edilir. Rüya sahibinin kısa bir zaman zarfı içinde ciddi kazançlar elde etmesi beklenir. Bu sayede aile hayatınızın da çok daha böyle saadet dolu bir hale gelmesi muhtemeldir. Böyle bir rüya gördüyseniz yakın zamanda insanların imrendiği bir hayata kavuşmanız olasılığı oldukça yüksektir. Rüyada beyaz lahana gördüm diyor. Beyaz lahana görmek rüya tabiri kaynaklarında iki farklı şekilde ele alınır. Bu yorumlardan ilkine göre beyaz lahana rüya sahibinin hayal ve arzularını sembolize eder. Pek çok rüya yorumcusu rüyada beyaz lahana görmekle alakalı kişinin hayallerine ulaşamadıkça daha fazla hırsa kapılarak büyük riskler alacağını belirtmişlerdir. Bu nedenle özellikle maddi anlamda ipin ucunu fazla kaçırmamanız kardeşlerim akıllıca olabilir şeklinde bu rüyayı yorumlarız değerli dostlarım. Rüyada lahana görmek rüya sahibi için büyük işlere girişmek, ondan sonra hayatın iyi yönde ilerlemesi anlamında tabir edilir. Hane içinde meydana gelecek olan bolluğun, bereketin habercisidir diyebiliriz. Kişi hayatında var olan sıkıntılardan zaman içinde kurtulacak ve rahatlayacaktır. Ve aynı zamanda müjdeli bir haber anlamına da efendim bu rüya gelmektedir. Lahana sarması rüya sahibiyle alakalı mal mülk sahibi olmak şeklinde yorumlanır. Ayrıca belalardan uzak duracağına, kötü insanları hayatından çıkaracağına işaret etmektedir.
Rüyada lahana sarması görmek kişinin elindekinin değerini bilmesi gerekeceği şeklinde yorumlanır. Hayatında yeni insanların olacağı anlamına gelir. Yeni ortamlara gireceğine ve çok dikkat çekeceğine delalet eder sevgili kardeşlerim. Rüyada kara lahana görmek kişinin vatanına, milletine hayırlı evlat yetiştireceğine, eşiyle arasındaki sorunların son bulacağına çağrışım yapar. Rüya sahibinin bir sebepten dolayı hayal kırıklığına uğrayacağına işaret eder. Ondan sonra rüyada görülen kara lahana kişinin hayatında var olan işinden memnun olacağı şeklinde yorumlanır. Mevcut olan bu işten çok para kazanacak ve saygıdeğer bir makama sahip olacaktır. Rüyada mor lahana görmek kardeşler kişinin geçim sıkıntısı çekmeyeceğini, hayatı boyunca fakirlik yaşamayacağını işaret eder. Kişinin rüyasında mor lahana görmesi rüya sahibinin sorunlarının biteceğine, sona ereceğine çağrışım yapar. Rüyada mor lahana görmek aynı zamanda kişinin uzun ve mutlu bir evlilik hayatı geçireceği şeklinde yine yorumlanmaktadır. Rüyada lahana turşusu yediğimi görüyorum diyor. Bu kişinin kısmetinin açılacağına, güzel bir eş bulup evleneceğine işaret eder. Kişinin rüyasında lahana turşusu yediğini görmesi rüya sahibinin hayatında hiçbir sorun yaşamayacağı anlamına gelir. Rüyada lahana turşusu görmek rüya sahibinin şansının, kısmetinin açılacağı anlamına gelir. Rüya sahibinin rüyasında lahana görmesi kişinin aşk hayatında çeşitli sorunlar yaşayacağı anlamına da gelmektedir. Rüyada yaprakları sararmış bir lahana görmek. Bu rüya tabircilerine göre bir hastalığa yakalanmak anlamında yorumlanır. Kişinin işinde başarılı olacağına, mevkisinin yükseleceğine delalet etmektedir. Rüyada kardeşlerim lahana görmekle alakalı yorumlarda bu şekildedir. Allah-u Teala hayra çıkarsın. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun.